Aşkına var mı çare gönlümde bunca yere sızlıyor senin uğruna Aşkına var mı çare gönlümde bunca yere sızlıyor senin uğruna Dağlarına dargınım yollarına yorgunum gözlerine sürgünüm yar Sensizlik bana zulüm kalbimde açan gülüm yer gelmezse gelsin ölüm Dağlarına dargınım yollarına yorgunum gözlerine sürgünüm yar Sensizlik bana zulüm kalbimde açan gülüm yer gelmezse gelsin ölüm